Esenlikler, değerli insanlar, sevgili gençler, bugün sizlere bu videomuzda Enam suresinin 93. ayetinden bahsedeceğim. Bu ayet niçin inmiş? Bunu göreceğiz. Peygamber Medine'deyken biliyorsunuz onun vahiy katipleri vardı. Vahiy katipleri. Bu vahiy katiplerinden bir tanesi Osman'ın süt kardeşi Abdullah. Abdullah bin Sad. Diğeri de yine Abdullah bin Hatal. Çok katip, vahiy katibi var da bunların ikisi Mekke fethedildikten sonra ölüm kararı çıkıyor bunların ikisine. Neden ölüm kararı çıkıyor? Şunun için vahiy katipliği yapıyor Osman'ın kardeşi, süt kardeşi ama Peygamber vahiy yazdırırken bu Abdullah kendi kafasından da bir şeyler yazıyor ayetlere. Ve bakıyor ki peygamber bunun farkında değil yani. Bilmiyor. Fark etse de seslenmiyor. Ve şunu diyor, bu adam peygamber değil diyor. Bizi kandırıyor. Sahtekar diyor yani. Ve kaçıyor. Vahiy katipliğini bırakıyor, kaçıyor, Mekke'ye gidiyor. Aynı şekilde Mekke'ye gittikten sonra Abdullah bin Sad, Osman'ın süt kardeşi, peygamberin aleyhinde yazılar yazmaya başlıyor. Şiirler söylemeye başlıyor. Bunun peygamber olmadığını, kendisine istese yazdığını, vahiy falan gelmediğini söylüyor insanlara. Öbür Abdullah da aynı şekilde Hatal, o da vahiy katipliği yapıyor. O da deniyor. Mesela peygamber bir şey yazdırıyor. Gafurun Rahim, Semiyun Alim. Bunun tersini yazıyor Abdullah bin Hatal. Fakat peygamber hiç seslenmiyor. Farkında bile yok. Bunun gibi çok şeyler yapıyor. Ve bu da diyor ki eğer peygamberlik bu ise ben de peygamberim diyor. Ben de vahiy indirebilirim diyor. Ve katipliği bırakıyor. Bu da Mekke'ye kaçıyor. Mekke'de Muhammed'in peygamber olmadığını, yalan söylediğini, kendisinin katiplik yaptığını, istediği şeyleri Kur'an'a yazdığını, ayet olarak yazdığını insanlara açıklıyor. Ve peygamber bunu duyuyor. Mekke'nin fethi sırasında daha birçok kişi daha var. Ölüm fermanı veriyor. İsim listeliyor. Şunları diyor. Kabe'nin diyor örtüsüne bürünmüş olsa da görseniz Orada da olsalar öldüreceksiniz diyor adamlarına. Bu listenin içerisinde işte Abdullah bin Hatal ve Osman'ın kardeşi Abdullah var. Gelin önce ayeti bir okuyalım arkadaşlar. Gelen ayet niçin gelmiş bunlara bir okuyalım önce. Bakınız ayet burada, hemen okuyalım. Evet. Enam suresi 93. ayet. Yani hayvan suresi veya davar suresi veya deve suresi diyebilirsiniz. Çünkü enam hayvan demek, sığır demek, deve demek, artık neyse. Biliyorsunuz Arapçada bir yığın anlamlar oluyor bir kelimenin. Allah'a yalan iftira edenden yahut kendisine hiçbir şey vahiy olmamışken bana da vahiy olundu diye söyleyenden bir de Allah'ın indirdiği gibi ben de indiririm diyenden daha zalim kim olabilir? Sen zalimleri ölümün sıkıntıları içinde meleklerin ellerini uzatarak ruhlarınızı çıkarın. Allah'a karşı haksız yere söylediklerinizden, ayetlerine karşı kibirlendiğinizden dolayı bugün zillet azabıyla cezalandıracaksınız derken bir görsen. Ayeti görüyor musunuz arkadaşlar? Tanrı sözü. Tanrı sözü deniliyor buna. Yaratıcı sözü, yani bu evreni yaratanın sözü. Neymiş? Muhammed yazdırırken katiplerine bana vahiy geldi diye yazdırırken katipler uyanıklık yapıyorlar. Muhammed'in dediğini yazmıyorlar. Değişik şeyler yazıyorlar ve bundan dolayı da Allah tekrar ayet geliyor ki bunları böyle işte. Şimdi bakalım iniş sebeplerine. Diyor ki Allah'ın indirdiği gibi ben de indiririm diyen kimmiş bu? Daha zalim kim olabilir? Ayetinde yer alan yen cer mahlindedir. Yani ben de Allah'ın indirdiği gibi indiririm diyenden daha fazla zalim kim olabilir? Bununla kastedilen Resulullah'ın vahiy katipliğini yaparken sonraları irtidat eden, yani dinden çıkan, müşriklere ittihak eden Abdullah bin Ebu Serh'tir. Yani şu Abdullah Osman'ın süt kardeşi arkadaşlar. Bunun için inmiş yani. Bir diğer Abdullah da var. Andolsun ki biz insana süzülmüş bir çamurda anlatıyor, ondan sonra devam ediyor tabii.
Burada Allah'ın indirdiği gibi ben de indiririm diyenden ayetiyle kastedilen budur. Bunu da El-Kelbi İbn Abbas'tan rivayet etmiş. Muhammed bin İshak da bunu naklederek şöyle demektedir diyor. Burada anlatıyor yine arkadaşlar. Bakın ne diyor? Bir de Allah'ın indirdiği gibi ben de indiririm diyenden ayeti İslam'dan irtidat eden Abdullah bin Sad, yani Osman'ın süt kardeşi. Bu Ebu Şer hakkında nazil olmuştur. Resulullah'ın Mekke'ye girişi esnasında onun, yani Abdullah bin Hattal'ın, bu da ikinci Abdullah arkadaşlar. Yani vahiy katibi ve Mikyas bin Subabe'nin Kabe'nin örtüleri altında bulunacak olsalar dahi öldürülmesini emretmişti. Evet. İdam fermanı çıkartıyor yani. Bu kişiler hakkında liste yapıyor. Şu, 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 şu şahıslar Kabe'nin örtüsü altında da olsa öldürülsün diye böyle ferman çıkartıyor ve Mekke'yi fethedince bu Abdullah bin Ebi Şerh Osman'a kaçıp sığınmıştı. Bakın burada yazıyor arkadaşlar. Hazreti Osman Abdullah'ın süt kardeşiydi. Abdullah'ın annesi onunla birlikte Hazreti Osman'ı da emzirmişti. Hazreti Osman onu sakladı. Sonunda Mekke halkına eman verildikten sonra Resulullah'ın yanına onu da götürüp onun için peygamberden eman istedi. Bakın şurayı iyi, iyi dinleyin arkadaşlar şimdi. Ne diyor? Peygambere bakın. Resulullah şöyle buyurdu. Ha, onu getiriyor. Şuradan baştan okuyalım. Eman istedi. Uzun bir süre sustuktan sonra peygamber susuyor, seslenmiyor. Osman yanına getiriyor. Diyor ki bunu affet. Peygamber uzun bir müddet susuyor ve sonra diyor ki onlar gittikten sonra, yani evet diyor, tamam affettim diyor. Osman da meclisten ayrılıp gidiyor. Sonra peygamber diyor ki bakın şurada, benim susmamın tek bir sebebi vardı. O da sizden birinizin kalkıp onun boynunu vurmasıydı. Bu sefer ensardan birisi, ey Allah'ın Resulü, ne diye bana gizlice işaret etmedin? Yani gizliden bana işaret etse onun kellesini uçururdum. Deyince peygamber diyor ki şüphesiz peygamberin Peygamberin hain bir bakışının olmaması gerekir. Peygamberin hain bir bakışının olmaması gerekir. Arkadaşlar bu nerede geçiyormuş peki bunlar? Ebu Davud Hudud 1. Cihat 17. İki sefer geçiyor bakın Ebu Davud'da. Nesai Tahrimuddem 14. Evet. Olay bu arkadaşlar. Olay bu. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Neler yaşanıyor, neler oluyor ama insanlarımıza anlatırken İbrişim gibi bir Muhammed anlatılır. Herkesi seven, barış dolu, kimsenin dinine imanına karışmayan, herkes ona saldırmış, herkes onu yok etmeye çalışmış, yurdundan sürmüş falan falan anlatılıyor ya şimdi. Biz de anlattık yani. Ben Nadiroğullarını bilmem neyi falan anlattık yani. Adamlar yerinden yurdundan ediyor. Hadi onlar sözleşmeyi bozdu. Bunlar da diyorlar ki ya biz katibiydik. Yok vahiy mahi yok. Biz de istediğimizi yazıyorduk oraya. Bu adam peygamber değil. Dedikleri için, yani eleştirdikleri için bunların ölüm fermanını veriyor. Daha çok var ölüm fermanı verdiği. Yani şiir söyleyen kadınlar var. Şairler var. Hepsinin ölüm fermanını veriyor. Ve Abdullah bin Hatal gidiyor Kabe'ye sığınıyor. Kabe'nin örtüsüne bürünüyor ve oradan çekip çıkarıp linç edip öldürüyorlar. Osman da bu kardeşini o şekilde kurtarıyor. Peygamber de diyor ki susuyor bir müddet, seslenmiyor. Ondan sonra peki diyor. Adamlarını fırçalıyor. Benim susmamdan siz anlamanız gerekirdi. Onun boynunu uçurmanız gerekirdi. O kadar sinsi ki yani Osman'a bir şey diyemek istemiyor. Osman da damadı zaten. Oradakilerin birini onun kellesini vurmasını istiyor. Bunu da oradakiler yapmayınca diyor ki ya bir işaret verseydin gizliden bana. O da diyor ki ya peygambere yakışır mı hain hain bakmak? Peygambere insanların ölüm emrini vermek yakışıyor da nasıl oluyor da böyle bir hain bakmak yakışmıyor? Esen kalın değerli insanlar. Bu din böyle, bu dinin peygamberi böyle, bu dinin kaynakları böyle. Anlat anlat bitmiyor. Bir başka ayette, bir başka konuda görüşmek üzere.